Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz arttırma ve eksiltme operatörleri. Arttırma ve eksiltme operatörlerini genellikle döngülerde kullanırız. İlerideki konularımızdan biridir zaten bu da. Bir sayı değerinin kontrol amaçlı olarak devamlı eksiltilmesi ya da arttırılması yönünde kullanılmaktadır. Basitçe bahsetmek gerekirse <coughs> hemen şöyle bir örnek yapalım. Kullanım metodu olarak birkaç tane seçeneğimiz var. Ben dolar A diye bir sayı oluşturuyorum kendime. Şu an dolar A'nın değeri 10'dur. Şöyle yapalım. Dolar, hatta şöyle yapayım. Dolar A artı artı dolar A dediğimde yaptığı kendisi hariç mevcut sayıyı 1 arttırır. Bir bakalım nasıl bir sonuç alacağız öncelikle. Hemen şurayı bir silelim. Bakın 11 oldu. Şu anki değeri. Peki ben şöyle yapsaydım. Echo dolar A yapsaydım ne olacaktı? Yine 11. Yani A'nın bundan sonraki değerinin 11 olduğunu görüyoruz. Peki dolar B diye bir sayı oluşturayım. Bu arada şuraya yine bir BR atalım. Dolar B eşittir 5 diyorum. Bu sefer echo dolar B artı artı yapıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın 5 yazıyor. Değeri 1 arttırır. Fakat esas değeri asla değişmez. Yani şöyle ki buraya da yazalım. Biz bunu şöyle yapsaydık. Dolar C deseydik. Yine 5. Echo dolar C yapalım. Tekrar cevabımız 5 oluyor.
<clears throat> Peki dolar B'yi yazdığımızda ne olacak? Artı 6. Yani burada kafanız biraz karışmış olabilir. Döngülerde daha rahat oturacaktır ama buradaki kodda, yani şu dolar C'yi şuradan silersem <clears throat> sildiğimizde sonuç B'nin değerini bir arttırıyor. Fakat B'nin değeri asla değişmiyor. Döngülerde çok yoğun bir şekilde kullanırız bunu. Mesela bir de eksi eksisini yapalım bunun. Echo eksi eksi dolar A diyelim. Bu ne yapacak? A'nın değerini bir eksiltir. Yaptığı işlem direkt budur. Bakın yeni değerimiz 10 oldu. Bu arada şuraya da yine bir BR atalım. Karışmasın diğerleriyle. <clears throat> A eksi eksi ise echo dolar A eksi eksi dediğim zaman, hatta şöyle yazarsam aslında daha doğru olacak. Az önce bu işlemi yapmadığım için <clears throat> bakın herhangi bir değişiklik yok. Ama echo dolar <clears throat> A yazdığımda 9 değerini görüyoruz. Evet. Bu derste bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi döngüler konusuna geldiğimizde arttırma ve eksiltme operatörlerini yoğun bir şekilde kullanıyor olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.